Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Windows yediden Windows ona bilgisayarımızı nasıl yükseltiriz, bu işletim sistemini nasıl kurarız, hemen ona başlıyoruz. Google'a Windows on yükseltme yazıyoruz arkadaşlar. Ve karşımıza gelen Windows on disk görüntüsü, yani I S O dosyası indir linkine tıklıyorum. Zaten bu sayfanın linkini videonun açıklama kısmında paylaşacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Burada bir araç indireceğiz. Hemen bu aracı indirelim. Yani Windows ona bilgisayarınızı yükseltme aracıdır. Buradaki butona tıklıyoruz ve böyle bir dosya iniyor. İnen bu dosyayı hemen çalıştırıyoruz. Şu an kurulum başlamak üzere arkadaşlar. Birkaç şeyi bizler için hazırlıyor. Kurulum şartlarını karşımıza getirecek birazdan. Yani C D'den, flash bellekten de yine kurulumu gerçekleştirebilirdik. Fakat biz şu an Windows yediden herhangi bir C D'ye, flash belleğe ihtiyaç olmadan Windows yedi işletim sistemimizi Windows ona çevirebilir miyiz? Ona bakıyoruz arkadaşlar. Bu arada işletim sistemimizin türünü merak ediyorsanız bilgisayarın simgesine sağ tıklayıp özelliklerden hangi işletim sistemi yüklü onu kontrol edebilirsiniz. Bizim şu anda altmış dört bit bir Windows yedi işletim sistemimiz var. Windows yedi Ultimate. Buradan da özelliğini görebilirsiniz. Yine orijinal bir şekilde kuracak bu arada arkadaşlar. Herhangi bir lisans vesaire yapmanıza gerek yok. Şuradan tekrar göstereyim. Sağ tıkla özellikler yapalım. Yani buradaki orijinal lisansı ile kuracak. Tekrar Windows ona geçtikten sonra bir lisans yapmanıza ayrıca gerek yok. Kurulum şartlarını kabul ediyor musunuz? Evet, kabul ediyoruz. Ve kurulum başlıyor. Videonun uzun olmaması açısından ben bunu burada bir durdurayım. Bilgisayarı şimdi yükselt veya bu bilgisayar için başka bir U S B sürücü dosyası, D V D ve I S O dosyası oluştur. Eğer biz buradan başka bir bilgisayar için veya bu bilgisayar için bir U S B dosyası, flash bellek dosyasını seçer isek bir Windows yükleme U S B dosyası veya Windows yükleme D V D I S O dosyasını indirmiş olacağız. Ama biz buna ihtiyaç duymadan, herhangi bir flash belleğe, C D'ye ihtiyaç duymadan bu bilgisayarı şimdi yükselt seçeneğini seçiyorum ve ileri seçeneğine basıyorum. Yüklemeye başladı arkadaşlar. Şu an internetten Windows onu indiriyor. Bu arada internet bağlantınızın olması gerekiyor. İnternetten indiriyor bu kurulum dosyası. İnternet bağlantınız giderse tekrar kaldığı yerden devam ediyor. Bizzat denedim. Herhangi bir sorun yaşamazsınız.
Bu pencereyi kapatmadığınız sürece herhangi bir sıkıntı olmaz. Ve şu an internetten indirmeye başladı. Videonun uzun olmaması açısından ben şimdi kaydı burada durduruyorum. İndirme işlemi bittiğinde kaldığımız yerden devam edecek. yüzde doksan dokuz Windows on dosyamız indiriliyor arkadaşlar. İnternetten inme işlemi bitmek üzere. Ve şu anda indirmemizi doğruluyor. İnternetten inen dosyaları bu pencerede açmaya çalışıyor bilgisayar. Hızlı bir şekilde doğrulama işlemi devam ediyor. İlerleme işlemi bitene kadar bekleyin arkadaşlar. Bu şu an hiçbir şey yapmıyoruz. Zaten ekranda da herhangi bir uyarı yok. Bekliyoruz sadece şu anda. Evet, ilerleme seviyemiz bitmek üzere. Şimdi kurulum devam ediyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Windows on kurmaya başladık. Güncelleştirmeleri denetliyor bu ekranda. Açılan bu pencereden karşımıza çıkan bu lisans sözleşmesini okuyabilirsiniz. Okumadan da kabul edip kuruluma başlıyoruz arkadaşlar. Güncelleştirme işlemleri de bitti arkadaşlar. Bekliyoruz. Ekranda size söylenen işlemleri adım adım yapın. Sonunda Windows on işletim sistemine sahip olacaksınız. Hem de Windows yedideki lisansınızla birlikte. Karşınıza gelen uyarıyı onaylayın. Bilgisayarımızda yeterli alanın olup olmadığına bakıyor ve Windows on Pro yükle, kişisel dosya ve uygulamaları sakla diyor. Şimdi değiştirmiyorum. Burayı direkt yükle diyerek kurulumu başlatıyorum arkadaşlar. Windows on kurulumu başladı ve yükleniyor. Adım adım ilerleyeceğiz. yüzde yirmi bir. Bu işlemler devam ederken bilgisayarınız birkaç kere yeniden başlayabilir. Hiç sorun değil. Yeniden başladığında kaldığı yerden devam edecektir. yüzde doksan beş kurulumumuz tamamlandı. Bekliyoruz.
Bilgisayarımızı birkaç dakika içerisinde başlatacak.
Bilgisayarımız şu an yeniden başlatılıyor arkadaşlar. Windows on güncelleştirmelerini yapıyor. Windows on kurulumu bitmek üzere arkadaşlar. yüzde doksan sekiz tamamlandı. Ve yüzde yüz bilgisayarı yeniden başlatacak. Kurulumumuz bitmek üzere arkadaşlar. Cihazımızın gizlilik ayarlarını soruyor. Buradaki evet seçeneklerin hepsini hayır yapabilirsiniz. Ben genelde öyle yapıyorum. Kendi ayarlarımı yapmak adına hepsine hayır diyorum. Hızlı bir şekilde. Ve buradaki her şeye hayır dedikten sonra kabul et seçeneğini tıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve Windows onumuz geldi arkadaşlar.
Windows yediyi Windows ona çevirme işlemini başarıyla gerçekleştirdik arkadaşlar. Kurulumumuz bitti. Şöyle Windows onun menülerini görebilirsiniz. Bilgisayarım simgesine sağ tıklayıp özellikler dediğimizde de etkinleştirilip etkinleştirilmediğini kontrol edelim. Windows'umuz etkinleştirildi. Görmüş olduğunuz üzere başarıyla Windows on işletim sisteminin kurulumunu gerçekleştirdik. Şu arama çubuğunu uzun bir şekilde ayarlamışlar Windows onda. Bunu kısaltmak için şu sağ tıklayıp ara seçeneğinden arama simgesini göster seçtiğinizde şöyle daha düzenli bir başlat menüsü elde edersiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.